Hepinize merhaba arkadaşlar bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2 oynayacağız. Granny Chapter 2'ya yeni güncellemeler gelmiş. Granny Chapter 2'ya yeni bir araç gelmiş. Sonra yani yeni bir silah da gelmiş. Yeni eşyalar tabii ki geldi. Yeni kaçış geldi. Yeni kaçış geldi. Sonra ama sonrasını boş verin işte. Başka daha çok fazla araştırmamıştım ben de. Bir kere oynadım sadece. Bir kere mi? Yok. Ha yok. İki kere oynamıştım sadece, o kadar. Başka bir şey başka bir kere başka oynamadım. Diyemiyorum, özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Pratik modda oynayacağım çünkü Granny ve Grandpa bana zorluk çıkaracak. Yani teyzeyle dede bana sorun çıkaracaklar. Onun yüzden hiç videonun çok fazla uzamasına gerek yok. Zaten 2 saattir onları bulmaya uğraşacağım. Yani 2 saat değil de işte uğraşacağım. Yani <clears throat> hadi başlıyoruz. Ama çok heyecanlandırmayayım. Çünkü zaten pratik modda oynayacağım. Teyzeyle büyük baba yok. Ya teyze demiş de büyük babaanne ile büyük anne. <laughs> Hadi lan. Oğlum da oho. 2 dakikasını buradan yedik. 8 dakikaya bir şeyler bulamazsam artık yok. Yani 8 dakika değil neyse. İlk tabii ki üst kata gidiyorum çünkü Granny ve hatta bak şöyle göstereyim size. Pratik modda oynadığınız zaman see you soon, yani seni sonra göreceğim anlamında bir şey yazıyor. Dur bir dakika. Şunu şuraya koyayım çünkü şeye engelliyor. Burada şeyimiz var. Oyunu zaten bilenler bilir. Spark Blue almayacağım. Yani şunu görmedim sanmayın. Dur göstereyim size. Şunu görmedim sanmayın. Spark Blue almayacağım çünkü helikopterde yani yeni aracımızda o bir halta yaramıyor. Yani. Bu arada evi biraz bir öğrendim yani. Şey açısından yeni güncelleme için biraz baktım eve. Bakalım böyle. Şu kapı kilitli miydi? Ne yapıyorsun lan? Aşağısı basma. <laughs> Allah'ım ya. Bu da arkadaşlar bunun easter egg'ini bilmeyenlere de söyleyeyim. O bir çocuk, yani şeyin çocuğu. Slendrina'nın hani ama nasıl diyeyim, eski oyunlar büyük ihtimalle kimse bilmiyor. Ama Slendrina'nın burada bir sevgilisi var. Onu bilenlere için de söyleyeyim. Bilmeyenler için söyleyeyim daha doğrusu. Yani bilenler zaten biliyordur. Neyse. İşime yaramaz. Bot <laughs> ya hiç işime yaramaz.
Bu arada arkadaşlar sesim geliyor mu? Onu da söyleyeyim. Çünkü konuşmadım az önce. Ondan emin olayım dedim. Yok tamam, burası da temizmiş. Buraya emin olayım. Tamam, burası da temiz. Oo, gayet iyi. Bir dakika, bunlar her gün aynı yerde duruyorlar mı yoksa? Bir saniye, o zaman ben biliyorum, dur. Yok, aynı yerde durmuyorlarmış arkadaşlar maalesef ki. Baştan sonra. Heh. Şey büyük ihtimal lazım olmaz ya. Şu bebeğin yanında bir şey olmaz büyük ihtimalle. Çünkü oraya çok fazla bir şey koymuyorlar. Bu arada o gördüğüm kitap bu eğer alamıyorsak büyük ihtimalle aracı süremiyoruz. Yani şu helikopteri süremiyoruz arkadaşlar. Onun yüzden onu almanız lazım. Ve weapon key gayet iyi bu oldu. İnşallah bir noobluk yapıp şeyi ıskalamam. Yani poligonu ıskalamam. Ha bir de arkadaşlar bayağı bir askeri güncelleme olmuştu yani. O yüzden askeri güncelleme gibi bir şey bu. Yani pompalı vardı zaten, onu boş verin. El bombası gelmiş bu arada yeni silah olarak. Çok fazla ilk başta bir easter egg edeyim diye şey yapmadım. Çok fazla söylemedim. Şimdi söyleyebilirim. <laughs> Ben de az şerefsiz değilim ha. Neyse dur. Bunu vurmayacağım çünkü tabii ki daha. Şurada bir dolap var mıydı hatırlamadım ya. Burada bir şey yoktu. Dur, bunu ne yapacaktım ha. Arkadaşlar arkada ezan okunuyor, duymuyorsunuz büyük ihtimalle de neyse. Bu arada inşallah telif yemem çünkü o şey şarkı bir tane YouTube'dan, yani onu inşallah telif yemem. Telif yersem gayet var ya, hüngür hüngür ağlayasım gelir de. Bir dakika.
Bir dakika abi, o zaman bu cam ne işe yarıyor? Bu portre mi şimdi? Portre de değil. Ne işe yarıyor bu? Bir dakika, bu cam ne işe yarıyor? Vallahi oyun developer bunu yapmaya üşenmiş. <laughs> Vallahi. Oğlum o niye onu şey yapmamış ki, onu anlamadım ben. Harbiden oraya yapmaya üşenmiş ha. Ben daha yeni fark ettim. Normalde oradan geçmiştim. Lan anlam. Daha yeni gördüm bunu. İşte arkadaşlar. Yani arada sırada böyle oyun şerefsizlikler yapabiliyor. Bu arada şu eti de görmedim sanmayın. Şey, onu da şey atıyoruz. Yani o da biraz gereksiz diyebilirim. İnşallah noobluk yapıp poligonları vurmam ya. Valla yani vurmam dediğim. Bir dakika, ne diye. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni değilim. O odayı biliyorum. Ama belki bir şey vardır diye baktım. Arkadaşlar olmadı bütün... Ah, bir tane de buldum. Olmadı videoyu durdurur. 10 dakika oldu mu videoyu durdurur, şey yaparım. Yani bütün eşyaları toplayıp gelirim. Çünkü hala şu security key'i bulamadım. Yani güvenlik odasının anahtarını bulamadım. Hala bulamadım yani. Baya zorlu olabilir. Bu arada çok fazla konuşayım mı konuşmayayım mı bilmiyorum. Yani YouTube sıkıntılı abi. Öyle şey değil. Böyle her şey yapacağında telif yiyeceksin yani. Telif insanı korkutuyor. Hele neyse tamam. <laughs> Şimdi harbi telif yemek için kaşınıyorum ha. Ben de vallahi. Oğlum hadi ya. Vallahi bir şeyler bulamadım arkadaşlar. Hadi 9. dakika olsun da videoyu durdurayım. Şey yapayım. O security key'i bulana kadar da bir şey yani. Öyle dolaşayım değil mi? Çünkü çok uzun sürebilir bu. Ve helikopterin anahtarını bulmuş bulunmaktayız ama o helikopterin açılan kapısının anahtarı değil maalesef ki, o security key yani güvenlik anahtarı. Bununla helikopteri kullanıyoruz. O 9 dakika olmuş hadi arkadaşlar ben durdurup bütün eşyaları bulup geliyorum.
Evet. Bu çocuğu da öldürdüm. Bir şuraya bir bakayım dedim. Özür dilerim. Video tekrar durduruyorum. Arkadaşlar, siz ciddi misiniz? Neyse, tekrar durduruyorum. Arkadaşlar, bu arada Slendrina'nın sevgilisi bu. Vampir gibi keltoşun tipi bu arada şu anda yok oluyor. Onun yüzünden çarpılmış gibi gözüktü. Hadi tekrar Poligon da bu. Arkadaşlar, şu anda kalbim titriyor titriyor çünkü Poligon'da bayağı zorlandım. Son mermiydi valla. Şu sonuncuyu yapmak için son mermiyi kullandım. Valla şu anda haritada hiçbir mermi yok. Yani haritada hiçbir pompalı mermisi yok şu an. İnşallah vardır da yani ıskalasaydım çünkü ta tekrar girmek zorunda kalacaktım. Pompalı sağ olsun, bir de Poligon sağ olsun. Tam şurada durdu. Ben de tam böyle tutuyordum. Oh vallahi içim rahat etti. Yani hem bu arada yeni silah şu. Bomba demiştim. Bu demiş miydim hatırlamıyorum. Ha işte hand grenade. Bunu da böyle mesela ben denemiştim. Bayağı da işe yarıyor. Mesela diyelim şöyle şuraya attınız diyelim. Bak iyi izle. Zaten bomba anlamışsın. Bu kadar çabuk patlıyor muydu lan? 2 saat ben attığımda 2 saat patlamamıştı vallahi. Evet, ben attığımda 2 saat patlamamıştı. Neyse. Oyuna herhalde yeni bir güncelleme getirmişler. Daha hızlı patlıyor. Çünkü yani bayağı şeydi. Ve bununla arkadaşlar bu bant gelmişti. Sonra fuse gel, bayağı bir sürü şey gelmişti. Dur. Son bir kere şeyleri göstereyim. 15 dakika olmasın aman diyeyim. 12 dakika olsun, sorun değil. Ha işte bak. Şunları tek tek topluyorsunuz. Bu parçayı topluyorsunuz. Sonra bunu da topluyorsunuz. Birleştiriyorsunuz işte. Burada birleştiriyorsunuz. Sonra kapı açılıyor. Sonra pompalanan weapon key'i buluyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Poligonla bütün mermilerle beraber yani vurabiliyorsunuz. Ama vuramazsanız eğer helikopter kaçışı iptal. Onu da söyleyeyim. Bomba da yani baya güzel olmuş diyebilirim. Çünkü baya mesafesi fazla yani. Mesela tam Granny şöyle geliyor diyelim mesela. Aman lan dur. Hızlı patladı değil mi?
Vay be, benzini patlatmıyormuş herhalde arkadaşlar. Bunu öğrendik. Dur, deneyelim bakalım. Çünkü benzini itti, gördünüz mü? Normalde benzini silahla vurduğunuz zaman patlıyor. Boştu da yani harcadığınız zaman sınırsız harcayabiliyorsunuz. Yani öyle şey değil. Dur bakayım. Patlıyor mu? Tam dibine attım var ya. Yok. Patlatmıyor. Vallahi patlatmıyor. Böyle dışarıdan gelen ateşe dayanıklı şey yapmışlar herhalde. Baksanıza. Neyse arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Şimdi helikopter kaçışını yapıyorum. Bu arada ben benzini doldurmuştum. Şu kanadı da tamir etmezsene gidemiyorsunuz zaten. Bu arada o nasıl bant lan? Çizmişler bantı. Vallahi. Evet, şimdi anahtar bendeydi. Normalde bir dakika. Böyle helikopterden ineyim. Bakın arkadaşlar. Anahtarı böyle mesela elinizde değil ya. Engine start'a basıyorsunuz. Helikopter anahtarı lazım diyor. Ama bende vardı maalesef. Yani bende vardı. Tabii ki. Şimdi hayırlı uğurlu olsun. Ve yeni... Bu arada arkadaşlar yeni bir ölüm sahnesi de getirmişler diyorlardı herhalde, bilmiyorum. Onu da bakarım. Bu arada hemen başlatayım çünkü biraz uzun bir son. Yani bu arada bunda Granny acaba böyle şuradan gelip bakıyor mu bize? Merak ediyorum. Bu arada çok uzun bir, yani bayağı şey yapıyor ya. Bayağı bayağı seviyorum bunu sonu. Helikopter sanki böyle zorlanıyor gibi değil mi arkadaşlar? Bu arada bu sonda etrafınızı bakabiliyorsunuz. Bu arada yani böyle bir sondu bu da. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Takip etmeyi unutmayın. Yani takip yani edin arkadaşlar. Ama zil butonuna basmanıza gerek yok. İnanın ki ben de onu anlamadım. Ne işe yarıyor? Büyük ihtimalle zaten bilenler bilir. Ya ben hala o zil butonunun ne işe yaradığını anlamadım. Büyük ihtimalle bütün gelen videolara mesela siz bana abone olup zil butonuna bastınız. Bütün videolar şey oluyor. Sizde gösteriliyor. Yani böyle yeni video attık falan filan, yeni şeyler attık falan filan, yeni böyle bir sürü şey attık falan filan. Oluyordur büyük ihtimalle. Yani neyse. Hadi bay bay. Kapatmadı lan. Bir dakika, atabilir miyim ki? Neyse, hadi bay bay.